Aman Allah'ım. Ellerin gerçekten de kötü yanmış. Birazdan kına için kızlar gelecek. Aklın neredeydi? İnsan önüne bakmaz mı?
Ellerin mi yandı? Çok kötü olmuş. Anne. Bu uğursuzluk getirir değil mi?
Anlaşılan cesur savaşçı kızımız törende görevini yapmak istemiyor. Tanrı da ona bu yüzden kızmış olacak ki böyle ellerini yakarak cezalandırmak istemiş. Rudra'nın adını avucuna yazdırmak zorunda değilsin zaten. İstemiyorsan yazdırman gerekmiyor, bunu bilmiyor musun? Çünkü onun adı zaten en önemli yere. Kaderine çoktan yazılmış bile.
Hadi Parvati gel. Ellerine bir an önce merhem sürelim.
Bir dakika. Kınasız düğün olur mu hiç? Daha benim adımı kınayla eline yazdıracak.
Ama abi, iki avucu da yanmış.
Ve ayrıca yanık avuçları da iyi eder.
Paranın tamamı adakları koyduğumuz sepetlerin içinde olacak. Geçen seferki iş bize büyük zarara mal oldu biliyorsunuz. Yolladığınız paraları sınırdan geçirmeden B S D askerleri el koymuşlardı.
Bima, bu B S D'nin beni alt ettiği ilk ve son olayı olacak. Param Singh Tejavat'ı bir daha yenemeyecekler. Bir daha asla yapamayacaklar bunu. Panayır'la ilgili bütün hazırlıklar tamam mı? En ufak bir sorun çıkmamalı.
Bu kez oldukça kalabalık olacak efendim. Çok gelen olacak. O kalabalıkta herkesi atlatmak da çok kolay olur. Tabii o kadar insanın içinden birinin ortadan kaybolması da aynı şekilde göze batmaz. Tereyağından kıl çeker gibi olacak.
Git artık. Bayan Mohini, iyi günler, nasılsınız? Benim tarafımda bütün hazırlıklar tamam. Ona göre.
Panayırın son günü yakın efendim. Son gün çok kalabalık olacak. İçimden bir ses Tecevat o gün harekete geçecek diyor.
Biz de hazır olacağız o zaman.
Evet amirim. Ama aynı gün sizin de düğününüz var. Peki aynı anda iki yerde nasıl olacaksınız?
Sen de biliyorsun aman.
Düğün benim için hiç önemli değil. Hem de hiç. İkincisi, zaten düğün falan da olmayacak.
Ya kız belgeleri imzalamaz ve evlenmek zorunda kalırsanız?
Fazla vakit kalmadı aman. Eğer hiçbir şey yapamazsak, o iki asker boşuna ölmüş olacak. Ve ben mahkemeye çıkacağım. Küçük düşeceğim, B S D'den kovulacağım. O zaman binbaşı Rudra Pratap Ranavat tamamen bitti diyecekler.
Merak etmeyin Bay Tejavat. Bir sorun olmayacak. Tamam, kapatıyor. Merhaba Bay Ranavat, bugün nasılsınız? Bilgin olsun, ben Rudra ile Paro'nun düğününde olamayacağım.
Ne? Ne saçmalıyorsun? Bunu nasıl yaparsın Mohini?
Neden? İnsanda şans yoksa kralken bile dilenciye dönüşür. Hayatta iyi şeyler kadar kötü sürprizler de var. Kaderin işi işte. Düğünle Panayır'ın son günü aynı gün. Bunu bu şekilde ayarlayan ben değilim ki. Hem sanki bilmiyorsun. Ben, hatta hepimiz o gün mabede gider dua ederiz, öyle değil mi? Rudra'nın düğününe katılacağım diye duadan geri kalmak olur mu?
Kim acele düğün tarihi seç dedi ki? Kafana göre iş yaptın.
Ben değil, yeğenin öyle yaptı. Ben ona ne dedim? Düğünü on gün sonra yapalım. Ama o dört gün sonra diye tutturdu da tutturdu. Ne yapalım şimdi, düğün ertelensin mi?
Aslında evet, düğünü ertelemeliyiz. Rudra ile bunu konuşayım.
Hayır amca. Düğünü ertelememiz söz konusu bile değil. Ama yengemin hayır duasını almadan da nasıl evlenirim, değil mi? Bu kutsal tören yengem olmadan eksik kalır. O yüzden şöyle bir şey düşündüm. Düğünü panayır alanında yapmak mantıklı değil mi?
Evet. Aslına bakarsan bu harika bir fikir. O zaman hem düğün gerçekleşir hem de...
Diğer işler hallolur. Ritüeller.
<laughs> Tanrım, sen böyle deyince öyle duygulandım ki ağlayacağım. Demek bana bu kadar saygı duyuyorsun.
Yenge, sana olan hislerimi anlatacak kelimeleri inan bulamıyorum.
Demek düğün panayırı meydanında yapılacak. Biz de düğün bahanesiyle Tecavat ve adamlarını kıskıvrak yakalar, kanıtlarımızı da ortaya koyarız.
Hmm, ne zamandır aklımdaydı zaten. Böyle bir şey planlıyordum. Kimse şüphelenmesin diye doğru zamanı bekliyordum. Zamanı geldi. Yengem bazen ummadığın şeylerin işe yarayabileceğinin canlı kanıtı oldu, öyle değil mi? Bilerek ya da bilmeyerek.
Çok sevgili yeğenim Rudra. Bu kez sana tuzak kurmadım bile. Ama sen kendi kendini köşeye sıkıştırdın. Konuyu ben açsaydım herkes şüphelenecekti. Ama benim aklımdan geçenleri sen dile getirdin. Düğününü panayır yerinde yapacağız. Her şey gayet güzel olacak.
O gün her şey yolunda gidecek. Eğer gitmezse de onunla orada hemen evleneceğim.
Hayır Rudra, hayır, hayır. Orada bir düğün değil, bir cenaze töreni olacak. Cenaze töreni.
Bırak, bırak.
Çok şanslıymışsın. Yoksa elin kötü yanacaktı.
Keşke yansaydı daha iyi olurdu.
Yanmaya bu kadar meraklıysan, düğünden sonra yakılacak, ateşe atarsın kendini.
Neden sonra? Düğünden önce yapmak isterdim.
Bu vahşi cesaretin, bu inadın, bu kararlılığın keşke yanlış insanlara destek için olmasaydı. O zaman inan seni çok takdir ederdim. Ama güvendiğin insanlar ve güvenme nedenlerin tamamen yanlış.
Hayır. Çocukluğumdan beri bilirim. Raja Thakur köyümüz için çok şey yaptı. Bir çocuk sevgiyi her zaman anlar. Yanlışı ve doğruyu, iyi ve kötüyü de anlar. Ve bir çocuk asla yanlış insana güvenmez.
Öyle mi dersin? Demek bir çocuk her şeyi anlar. İlk kez bu kadar saçmaladığını tanık oluyorum. Biliyor musun? Ben küçükken annem sütümü içersem beni hiç bırakmayacağını, gitmeyeceğini söylerdi. Ona güvendim ben de. Düşündüm. Bir anne çocuğunu asla terk etmez dedim.
Sana yemin ediyorum anne, bundan sonra çok uslu bir çocuk olacağım. Kimseyi üzmeyeceğim. Bugün sütümün hepsini içtim. Artık uslu bir çocuğum. Ne olur eve dön anne.
Sonra süt içmeyi bıraktım. Sütten hep nefret ettim. İçirmek istediler, döktüm. Ve bir gün o gitti. Annem beni bırakıp gitti. Hep düşündüm. Ben süt içmediğim, Ve söz dinlemediğim için beni terk ettiğine inandım. Ağlaya ağlaya teyzemin yanına koştum. Dedim ki, evdeki bütün sütü getir bana. Hepsini içersem annem döner. Çocuklar her şeyi anlarmış. Ben anlamadım çünkü aptalın tekiydim.
Aptallık değil bu. Fazlasıyla inanmışsın sen. Anneni geri istediğin için. Ve bunun için her şeyi...
Benim ne istediğim önemli değil. Burada konu bir çocuğun içindeki inanç. Ben çok yanlış bir şeye inanmışım. Hem de çok. Tıpkı senin de küçükken yanlış şeylere inandığın gibi yanılıyorsun. Paro, bu hataya düşme. Lütfen. Pişmanlık insanı öldürür. Çok acı verir. Bir insanı içten içe çürütür pişmanlık. Her gün süründürür, her gün. Yine de asla rahat edemezsin.
Anneni bugün hala özlüyorsun değil mi? Süt içerse annesi geri döner sanan çocuk hala içinde ve hala yaşıyor. Hala annesinin dönüşünü bekliyor.
Yeter. Tek kelime daha etme. Sus artık.
Neden? Gerçek sana kendini zayıf mı hissettiriyor? Kalbini o kadar katılaştırmayı başarmışsın ki. İnancın da içinde her gün eziliyor.
Yeter. Sus artık. Hiçbir şey bildiğin yok. Beni doğru dürüst tanımıyorsun.
Aynı şeyi ben de söyleyebilirim. Düşünürsen sen de beni hiç tanımıyorsun.
Boşuna bakınma Mohini. Aradığını orada bulamayacaksın.
Sana bir yerden vahiy mi geldi, ne oldu? Yoksa ne yapıp ettiğimle ilgili Tanrı'ya hesap mı vereceksin?
Neler karıştırdığını öğrenmek için ne meleklerin ne de şeytanın yardımına ihtiyacım yok, emin ol. İnsan böyle gizli gizli ya kaybettiği şeyi ya da hiçbir zaman sahip olamadığı bir şeyi arar. Peki sen ne arıyordun? Sevgi mi? Şefkat mi? İyilik mi? Saygı mı? Hangisini arıyordun?
Abi, İnsan bazen kendi için bir şey aramaz. Yakınlarının kaybettikleri şeyleri arar. Mesela şunları arıyor olabilirim. Bir parça mütevazılık, biraz şeref, mutluluk. Hem oğlun hem de sen bunları uzun zaman önce kaybetmiştiniz, değil mi? Hani kardeşinle pazara gitmiştiniz? Bacağın mı zorladı, neden döndün?
Hayır. Kapımı kilitlemek için döndüm. Kapıyı açık bırakınca malum içeriye doğru kargalar, tilkiler, çakallar ve benzer yaratıklar girebilir. Nedeni bu işte.
Amcamın odasında ne arıyordun anne? Bir şey mi kayboldu?
Hayır, bir şey aramıyordum. Odayı köşe bucak iyice bir inceledim. Çünkü planladığımız şey için o oda son derece önemli. Savaşta çıkabilecek sorunları önceden görmek insanın işini kolaylaştırır. Zerdeçal töreni için bir şey almanı istemiştim senden. Unutmadın ya.
Hayır hayır. Parvati için aldığım kıyafetin aynısından bir tane daha almamı istemiştin. Aynı beden ve aynı desenlerde.
Paro o gün onlardan birini giyecek. Diğeri de onun sonu olacak. Bir şey daha söylemiştim. Onu da hatırlatayım mı?
Hayır anne, aklımda. Koca bir şişe yağ istedin. Peki onu ne yapacaksın?
Onunla kendi kaderimi baştan yazacağım Sümer.
O sakat değil Şirin. Kaldığı odayı öyle bir yakacağım ki geriye külleri bile kalmayacak. Duydun değil mi? Onun kaldığı odayı yakıp kül edeceğim.
Anne, şaka bu değil mi?
Şaka yapacak zaman değil artık Sümer. Savaşın son adımına gelmiş bulunuyoruz. Oda cayır cayır yanacak. Ve Paro'nun üstüne kalacak. O yapmış olacak. Çünkü yangını başlatanın üzerinde onun elbisesi olacak. Beni kutlamak için doğru kelimelerimi arıyorsun. Git. Sana ne dediysem yap. Ve sakın hata yapma.
Tamam anne.
Yüce Tanrım, lütfen bu kez her şeyi halletmem için yardım et. Sana söz veriyorum. Panayır'ın son günü sana kovalarca süt taşıyacağım.
Böyle kendini kaybetmiş gibi neye hazırlanıyorsun?
Panayır'a tabii ki. Her yıl yaptığım gibi bu yılda son günde orada olacağım. Bir karar verdim. Bu yıl her zamankinden çok adak götüreceğim.
Tabii sultanım, öyle uygun görüyorsan git. Şey, o büyük töreni birden unuttum.
Ama ben sana hatırlatmak için varım. Bir hatırlatma daha. Bana bir sözün vardı. Beni Panayır'ın son gününde oğlum Rudra'ya götürecektin. Ben bakarım. Alo?
Alo?
Kimsiniz?
Ben Bay Raja Thakur'la görüşmek istemiştim. Aa, kimsiniz?
दिल की धड़कन सुनी।